Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün önümde görmüş olduğunuz TCL Movetime Family Watch 2'nin tasarımsal ve teknik detaylarına yakından bakacağız. İlk olarak kutu içeriğine bir göz atalım. Hemen üstten kutumuzu basit bir şekilde açıyorum. Direkt olarak saatimizin kendisi bizleri karşılıyor. Saatimizi hemen kenara aldıktan sonra onun yanında ise garanti belgemiz yer edinmiş. Hemen şöyle iç kutuyu da çıkarttıktan sonra burada kullanım kılavuzumuz, hemen onun diğer gözünde ise şarj kablomuz yer almış. Şimdi kutuları bir kenara alıp isterseniz tasarım ve teknik taraflarına yakından bakalım. Elimdeki gördüğünüz saat bir yetişkin saati değil, çocuklarımız için tasarlanmış bir saat. Yani çocuklarımızı yanımızda olmadığı zamanlarda dahi takip edebileceğimiz bir saat. Gövdesine baktığımız zaman oldukça sert bir plastik, yani ABS plastik karşımıza çıkıyor. Kordonumuz ise silikon bir malzemeden yapılmış. Yani şöyle baktığım zaman saat oldukça dayanıklı gözüküyor ki çocuklarımızın sürekli hareket halinde olduğunu düşünürsek bu bizler için oldukça iyi bir avantaj. Cihazımızın boyu kordonsuz 48.5 mm, eni 42 mm, kalınlığı ise 14.8 mm boyutlarında. Ağırlığı ise 57 gram. Şimdi isterseniz ekran özelliklerinden biraz bahsedeyim. Ekranımız 1.54 inç boyutunda ve 240'a 240 piksel bir çözünürlüğe sahip. Ekranımızın hemen üstünde ise bir kameramız yer ediniyor. Bununla da çocuklarımızla görüntülü olarak konuşabiliyoruz. 2 megapiksellik kameramızla görüntülü konuşmak için saatimize bir sim yerleştirmemiz gerekiyor. Burada da nano bir sim kullanılması gerekiyor. Yani sim kartların en ufak boyutlu olanı sadece cihaza takılabiliyor. Bu sayede çocuklarımıza ekstra bir telefon almadan saat üzerinden rahatça iletişim kurabiliyoruz. Tabi sadece görüntülü konuşma değil, güvenlik tarafında birçok özelliği mevcut. Saatimiz üzerinden acil durum araması yapabiliyoruz. Çocuklarımızı anlık bir şekilde takip edebiliyoruz. Burada ekstra bir özelliği daha var. O da bölge belirleme. Mesela diyelim çocuğumuz okulda ve siz o bölgeyi güvenli bölge olarak işaretlediniz. Çocuğunuz o güvenli bölge içerisinde bulunduğu sürece size herhangi bir bildirim gelmiyor. Lakin güvenli bölgeden çıktığı an telefonunuza bildirim düşüyor. Bu sayede çocuğunuzu anlık olarak tüm risklerden korumuş oluyorsunuz. Sadece bu özelliklerle de sınırlı değil, geriye dönük takip de sağlayabiliyorsunuz. Birkaç donanım özelliğinden bahsetmek istiyorum. Yonga setimiz Spreadtrum SL8521E, 512 MB RAM'imiz ve 4 GB dahil depolama alanımız mevcut. Saatimizin tam olarak 850 mAh bataryası var. Bu bataryayı 120 dakika içerisinde şarj edebiliyoruz ve kullanım alışkanlığınıza göre 48 saate kadar pil ömrü sunuyor. Dayanıklılık kısmında ise son olarak IP65 sertifikası yine saatimizde konumlandırılmış. Bu sayede suya ve toza karşı dayanıklı. TCL Movetime Family Watch 2'nin elimde görmüş olduğunuz pembe rengi dışında mavi rengi de mevcut. Siz de ürünle ilgili daha fazla detaylı bilgi ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.